Herkese merhabalar. Sizlere harika bir çekiliş hazırladık. Elin Güzellik'te yapılmak için sizleri bekliyor olacağız. Protez tırnaklarınız Elin Güzellik olmadı. Orayı toparlayalım. Tabii ki bu güzellik olmadı. Kaşlarınız, kirpikleriniz ve tırnaklarınız Elin Güzellik'ten muhteşem romantik akşam yemeğine harika bir çekiliş hazırladık. Neymiş bu çekiliş? Bu ne ya? Herkes dedim daha başında yani. Böyle bir şey olamaz.
Olsun.
Bu kadar da olmaz ya.
Hazır.
Devam ediyoruz. Biraz ilerleyeyim de başka bir yer, dur, başka bir yerine. Güzellik katmanız için katın da katın. Olmadı gene olmadı. Şu an okuyamadım çünkü. Hepinize bol şanslar.